Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Tuğba Bilgili. Bugün sizlerle elektriğin iletimi ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. İyi dersler diliyorum. Evet, bu cümlelerde kare, daire ve üçgen sembollerinin yerine aşağıdaki kelimelerden hangileri yazılmalıdır diye sormuş bize. Elektrik enerjisini ileten maddelere iletken madde denir. O zaman kare iletken olacak. Bu olabilir, bu olabilir. C ve D seçeneğini eliyoruz. Nokta noktadan yapılmış maddeler elektrik akımını iletmez. Bu plastik. Çünkü plastik yalıtkan bir maddedir. B seçeneğini de eliyoruz. Elektrik çarpmalarına karşı korunmak için prizler nokta nokta maddeler ile kaplanır. Yalıtkan maddelerle kaplanır sevgili öğrenciler. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki devrede ampulün ışık vermesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır diye sormuş bize. Evet, bu devreye baktığımızda plastik kablo yalıtkan olduğu için devredeki elektrik akımı tamamlanmamaktadır. Bu nedenle ampul yanmamaktadır. Evet, gümüş tel yerine bakır tel kullanılmalı. Gümüş zaten iletkendir. Bakır tel yerine plastik kablo kullanılmalı. Bu da lambanın yanmasına neden olmaz. Plastik kablo yerine gümüş tel kullanılmalı. Evet, gümüş iletkendir. Plastik yalıtkan. Bunun yerine iletken bir tel kullanırsak devredeki ampulümüz yanacaktır. Elektrik yalıtımı ile ilgili hazırlanan şemada eksik kutular tamamlanacaktır. Aşağıdaki resimlerden hangisi bu şema için kullanılamaz? Evet, elektrik yalıtımında tornavidanın tutulan kısmı plastikten yapılır yalıtkan olması için. Prizin dışı yine aynı şekilde yalıtkan madde kullanılır. Demir çivi bu iletkendir, yalıtkan değildir. Fişin dışı yine yalıtkan madde kullanılarak kaplanır. Bu yalıtımla ilgilidir. Plastik tel yalıtkan maddedir. Yine yalıtımla ilgilidir. Tost makinesinin dışı yalıtkan maddeyle kaplanır. Bu da yalıtımla ilgilidir. Cevabımız A seçeneğidir.
Evet, çatal ve tencere kapağının numaralandırılmış kısımlarının yalıtkan ve iletken olma durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Evet, çatalın tuttuğumuz kısmı burada plastikten yapılmış. Bu yalıtkandır. C ve D seçeneklerini eledik. Bu çatalın kullandığımız kısmı iletken, metalden yapıldığı için iletkendir. Cam yalıtkandır. 3 numara. 4 numarada sevgili öğrenciler yine plastikten yapıldığı için yalıtkandır. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen ifadelerin doğru veya yanlış olduğu belirtilirse kutucukların görünümü hangisi gibi olur demiş bize. Yalıtkan maddelerin direnci büyüktür. Doğru. İletken maddelerin direnci küçüktür. Bu da doğru. Yalıtkan maddeler üzerinden elektrik enerjisi geçişine izin verirler. Bu yanlıştır sevgili öğrenciler. Çünkü yalıtkanlar üzerinden elektrik enerjisinin geçişine izin vermezler. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Evet, aşağıda verilen maddeleri iletken ya da yalıtkan olarak sınıflandırınız demiş bize. Şimdi limon su, yani limonlu su ya da limon suyu iletkendir. Gümüş iletkendir. Plastik tarak, plastik yalıtkandır. Porselen yalıtkandır. Bakır metaldir ve iletkendir. Silgi plastiktir ve yalıtkandır. Sirke iletkendir. Alkollü su iletkendir. Saf su yalıtkandır. Tuzlu su iletkendir. Şekerli su yalıtkandır. Çivi metalden yapıldığı için iletkendir. Altın yüzük altın metal olduğu için iletkendir. Kurşun kalem ucu iletkendir. Tahta kalem tahta kuru haldeyken yalıtkandır. Evet sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangilerinde verilen bilgiye uygun bir durum gözlenir demiş. Yıldırım düşmesi, floresan lambanın ışık vermesi, televizyonun çalışması.
Evet, gazlar normal şartlarda yalıtkan olduğu halde bazı durumlarda iletkenlik kazanabilirler. Yıldırım düşmesi buna örnektir. Çünkü hava normalde yalıtkandır ama bazı durumlarda iletkenlik gösterebiliyor, yıldırım düşmesi gibi. Yıldız olmayan seçeneğimizi eledik. Devam ediyoruz. Floresan lambanın ışık vermesi gibi floresan lambanın içerisinde neon gazı gibi gazlar kullanılmaktadır ve gazlar normalde yalıtkan olmasına rağmen bu gibi durumlarda iletkenlik gösterebilir. Yani yuvarlakta olacak. B seçeneğinde eliyoruz. Televizyonun çalışmasında gazların iletkenliği ile ilgili bir durum söz konusu değildir. Bu nedenle cevabımız Denizli seçeneğidir. Evet, şemada bulunan tüm iletken maddeleri takip ederek ilerleyen bir öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Evet, iletken madde tahta kaşık yalıtkandır, bakır cezve iletkendir. Bu tarafa doğru ilerledim. Porselen çaydanlık porselen yalıtkandır, çelik iletkendir. Bu nedenle cevabımız 2 numaralı çıkış olacaktır. Nehir farklı malzemeler kullanarak aşağıdaki elektrik devrelerini hazırlıyor. Buna göre numaralandırılmış elektrik devrelerinin hangilerinde lamba ışık verir diye sormuş bize. Evet, burada ip kullanmış, kumaş grubuna girdiği için bu yalıtkandır ve burada lamba ışık vermez. 2 numarada bakır tel kullanmış. Bakır tel iletkendir. Burada lambamız ışık verir. Ve 3 numarada olta ipi misina kullanmış. Bu da plastik olduğu için yalıtkandır, ışık vermez. Cevabımız Bursa, yani yalnız 2'dir. Evet, diğer bir sorumuz. Aras şekildeki devrenin boşta kalan uçları arasına sırasıyla X, Y ve Z maddelerini koyduğunda lambanın ışık verme durumunu aşağıdaki tabloya kaydediyor. Buna göre X, Y ve Z maddeleri aşağıdakilerden hangisinde verilenler olabilir diye sormuş. Evet, X maddesi kullandığında Aras lamba ışık vermiş. O zaman burada iletken bir madde kullanmamız gerekiyor bizim. Metal para olur, altın kolye de olur. Y kullandığında ise ışık vermemiş. Yani burada yalıtkan olması gerekiyor. Lastik yani plastik ve cam ikisi de yalıtkan. Z kullandığında, Z maddesini kullandığında yine lambamız ışık vermemiş. Yani yine yalıtkan olması gerekiyor. Buraya bakıyorum, silgi ve gümüş yüzük. Gümüş yüzük iletkendir. O zaman silgi olmalı. Cevabımız A seçeneğidir.
Evet, özdeş üreteç ampul ve iletken teller kullanılarak önce birinci devre ardından ikinci devre kurulup ampul parlaklıkları gözleniyor. Yapılan deneyde kullanılan değişkenler ve ampul parlaklıkları ile ilgili aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi bu iki devre incelendiğinde bağımsız değişkenimiz, yani bizim farklı tuttuğumuz değişken burada lamba sayısı yani ampul sayısıdır. Burada A seçeneğini ve Denizli seçeneğini eliyoruz. Evet, peki bağımlı değişken nedir? Ampul sayısı farklı olduğu için ampul parlaklığı bağımlı değişkendir. Peki ampul parlaklığı birinci devreden ikinci devreye geçişte nasıl değişir? Lamba sayısı azaldığı için ampul parlaklığı artar. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Maddelerin elektriksel iletkenlik ve yalıtkanlık özelliklerinin günlük yaşamda kullanım amaçlarıyla ilgili bazı öğrencilerin ifadeleri aşağıdaki gibidir. Bu öğrencilerden hangilerinin ifadeleri doğrudur diye bize sorulmuş. Evet. Aylin demiş ki prizlerin dışlarında yalıtkanlar kullanılır. Bu doğrudur. Elektrik kablolarının dış kısımlarında yalıtkanlar kullanılır demiş Furkan. Bu da doğrudur. Rasim elektronik eşyaların tüm kısımlarında iletkenler kullanılır demiş. Yanlıştır. Çünkü bizim temas ettiğimiz kısımlar yalıtkanlarla kaplanmaktadır. Bize doğru olan ifadeler sorulduğu için Aylin ve Furkan, yani cevabımız Denizli seçeneğidir. Evet, Tuncay devredeki test uçları arasına tablodaki maddeleri sırasıyla koyarak ampulün ışık verme durumunu gözlemlemiştir. Bu deneyden Tuncay'ın demiş hangileri çıkarılabilir diye sorulmuş bize. Katı maddelerin hepsi elektriği iletir. Bunu çıkaramayız çünkü cam ve tahta kullandığında ampul ışık vermemiş. O zaman katı maddelerin hepsi elektriği iletmez. Cam iyi bir iletken maddedir. Cam kullandığımızda ampul ışık vermediği için böyle bir sonuca da ulaşamayız. Bazı maddeler elektriği iletirken bazıları iletmez. Evet, cam ve tahtada ampulümüz ışık vermedi fakat bakırda ampul ışık verdi. O zaman böyle bir sonuca ulaşabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir.
Evet, Tuğba, ampul, pil ve iletken tellerle yukarıdaki devreyi kuruyor. Buna göre Tuğba devrede iletken tellerin 1 ve 2 uçları arasına aşağıdaki maddelerden hangisini dokundurursa ampulün ışık verdiğini söyleyebilir. Yani biz 1 ile 2 uçları arasına iletken bir madde yerleştirirsek ampulümüz ne yapacaktır sevgili öğrenciler? Işık verecektir. Peki bakıyoruz. A zımba teli, B silgi, C kağıt, D plastik kaşık. Bunların içerisinde iletken olan A seçeneği yani zımba telidir. 15. sorumuz. Şekildeki ampulün numaralı kısımlarının iletkenlik ve yalıtkanlık durumu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Evet, 1 numara camdan yapıldığı için yalıtkandır. 2 numara üzerinden elektrik akımı geçer, ısınır, akkor hale gelir ve ışık vermeye başlar. Bu nedenle 2 numara iletkendir. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Evet, aşağıda verilen maddelerden iletken olanları tik işareti ile işaretleyiniz demiş bize. Evet, cam bardak iletken değil. Bakalit iletken değil. Alüminyum iletken, kurşun kalem ucu iletken, porselen yalıtkan, metal ataş iletken, tahta kaşık yalıtkan, kauçuk bu da yalıtkandır. Aşağıda verilen ifadelerin doğru veya yanlış olduğunu belirtiniz diye bize söylemiş. Evet, fırın, ütü ve tost makinesi gibi araçların içindeki elektrik düzeneği yalıtkan maddelerle kaplanır demiş. İçi değil, dışı yalıtkan maddelerle kaplanır. Bu nedenle yanlış bir ifadedir. İnsan vücudu yalıtkandır demiş. Bu da yanlıştır çünkü insan vücudu iletkendir. Cam ve seramik iyi bir yalıtkandır. Doğru bir ifade. Genellikle metaller elektriği iletmez. Yanlış bir ifade çünkü metaller elektriği iletir. Yalıtkan maddeler bazı durumlarda iletken hale geçebildiğinden elektrikli aletler kullanılırken dikkatli olunmalıdır. Bu da doğru bir ifadedir.
Yalıtkan maddeler bazı değişiklikler sonucunda iletken hale gelebilir. Bu durumla ilgili aşağıdaki öğrencilerden doğru örnek verenleri tik, yanlış işaret örnek verenleri çarpı işareti ile belirtiniz diye bize söylemiş. Evet. Tahta yalıtkandır fakat musluk suyu ile ıslatılarak iletken olur. Doğru. Saf suya toz şeker eklediğimizde iletken hale gelir. Yanlış. Floresan ve neon lambaların içinde özel koşullarda iletken hale getirilmiş gazlar bulunur. Doğru. Hava yalıtkandır ancak yağmurlu günlerde hava iletken hale gelir. Doğru. Saf suya sirke eklediğimizde iletken olur. Doğru. Şimşek ve yıldırım olayları yalıtkan olan havanın iletken hale geldiği nemli ortamda meydana gelir. Bu da doğru. Serap yukarıdaki düzenekte ampulün ışık vermediğini gözlemliyor. Serap düzenekte aşağıdakilerden hangisini yaparsa ampul ışık verir. Evet, bu devrede ampulün ışık vermemesinin durumu burada cam çubuk kullanmasıdır. Çünkü cam yalıtkandır. Evet, bu cam çubuk yerine iletken bir madde kullanırsa devredeki ampul ışık verecektir. Bu da cevabımız C seçeneğidir. Cam çubuk yerine alüminyum çubuk kullanırsa evet, ampul ışık verir. Aşağıdaki elektrik devrelerinden ampulün ışık verdiği devreyi tik ile işaretleyiniz diyor. Burada yani hangi sıvıların iletken olduğunu belirlememizi istiyor. Limonlu su iletkendir. Tuzlu su iletkendir. Saf su iletken değil, yalıtkandır. Evet, etil alkol yalıtkandır. Sirkeli su iletkendir. Şekerli su, bu da yalıtkandır. Evet sevgili öğrenciler, başka bir derste tekrar görüşmek üzere.